Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sadece üç malzeme ile inanılmaz lezzetli kurabiyeler yapacağız. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Evet, dediğim gibi sadece üç malzeme kullanacağız. bir su bardağı sıvı yağımı karıştırma kabıma alıyorum. Üzerine bir su bardağı pudra şekeri ekliyorum ve çırpıyorum güzelce. Yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Toplamda üç su bardağı un kullanacağız. Ama bir seferde değil de iki üç seferde unumuzu dökelim lütfen. Ben ilk önce çırpma teli yardımı ile karıştırdım. Daha sonra elimle yoğurmaya devam ettim. Evet, hamurumu güzelce yoğuruyorum. Dediğim gibi bir su bardağı sıvı yağ için toplamda üç su bardağı un kullandım. Hamurumuz böyle toparlanan bir hamur değil. Bakın görüyorsunuz zaten. Normal kurabiye hamurları gibi değil. Şimdi şekil verirken hamurumuzu toparlayacağız. Elimi ilk önce sıvı yağ ile yağladım. Elime şöyle bir parça alıyorum. Şöyle sıkarak şekil vermeye çalışıyorum. Köfte yapar gibi yapıyoruz. Daha sonra şöyle parmağımızla, iki parmağımızla bastırıp yassı şeklini veriyoruz. Bütün kurabiyelerimizi bu şekilde hazırlayacağız. Evet, hamuruma şekil vermeye devam ediyorum. E, elimi bir taraftan yağlıyorum elime yapışmaması için. Dediğim gibi bu normal kurabiye hamuru gibi değil. Hamuru yoğurduktan sonra acaba tutmadı mı diye düşünmeyin. Görüyorsunuz zaten. Böyle bir helva kıvamında gibi oldu. Daha sonra elimizle şekil verirken toparlıyoruz hamuru.
Kurabiyelerimin hepsini şekillendirdim ve tepsime dizdim. Son olarak üzerlerine şöyle çatalla çizikler yapacağım. Çatalımı sıvı yağ batırıp daha sonra şekil veriyorum. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kurabiyelerim de fırına girmek için hazır. E, pişirme kısmı çok önemli. Çok fazla pişirmeyeceğiz çünkü. E, ben iki yüz derecede yaklaşık on yedi dakika pişirdim. Bakın gördüğünüz gibi kurabiyelerim beyaz. Tabii bu sizin fırınınızın e, derecesine göre değişecektir muhtemelen. Fırınınızı kendiniz bilirsiniz. Şimdi e, çikolataya bulayacağım kurabiyelerimi. Bunun için de şöyle benmari usulü çikolatamı eriteceğim. Bir paket sütlü çikolata kullandım. Eritmiş olduğum çikolatamı şöyle bir e, genişçe bir bardağın içine koydum ki rahat rahat şöyle e, kurabiyelerimi batırabileyim. Bu şekilde kurabiyelerimizin bir kısmını çikolataya bulayacağım. Dilerseniz bu işlemi yapmaya da bilirsiniz. Şart değil çünkü zaten çok lezzetli bir kurabiye ve ağızda dağılan bir kurabiye olduğu için hani çikolataya bulamak zorunda değilsiniz. Hem görsel amaçlı tabii ki lezzetine de biraz daha lezzet katıyor. Bütün kurabiyelerimi çikolatama bulayıp bu şekilde dinlenmeye bırakacağım. Bu arada bu işlemi yaparken kurabiyelerimizin soğuk olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, kurabiyelerim hazır. Bir on dakika dinlendikten sonra zaten kurabiyelerim, e, kurabiyelerimin çikolataları zaten donacaktır ve servise hazır. İnanılmaz lezzetli hem de çok az malzemeli malzeme ile e, kurabiye yaptık. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bakın şöyle göstereyim size. Dediğim gibi pişirme süresi çok önemli. Ben on yedi dakika pişirdim. Siz fırınınızın derecesini kendiniz bilirsiniz. Ona göre pişirme süresini ayarlayın. Çünkü kurabiyelerimiz beyaz kalacak arkadaşlar. Yoksa çok sert olur. Gördüğünüz gibi kum gibi dağılıyor zaten. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.